Nefis yemek tariflerinden tam kıvamında şehriyeli pilav tarifi. elli gram kadar tereyağı, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile birlikte pilav tenceresine alınır. üç yemek kaşığı dolusu arpa şehriye eklenerek kavrulur. Şehriyeler kavrulunca önceden tuzlu ılık suda bekletilmiş bir su bardağı pirinç ilave edilir. Beraberce bir iki dakika kavrulur. Üzerine bir buçuk su bardağı kadar sıcak su ilave edilerek tuzu ayarlanır. Eğer evinizde varsa sıcak su yerine tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Tencerenin kapağı kapatılarak üzeri göz göz oluncaya kadar yüksek ateşte pişirilir. Daha sonra altı kısılarak suyunu tamamen çekinceye kadar pişirilir. Şimdiden afiyet olsun. Nefis yemek tariflerinin diğer pilav tarifleri için aşağıdaki linkleri tıklayabilirsiniz. Nefis Yemek Tariflerinin hazırladığı en yeni videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlginize teşekkürler.